Merhaba arkadaşlar. Türkçe atasözleri ile ilgili videoya devam ediyorum. Ürümesini bilmeyen it sürüye kurt getirir. Bir toplulukta nasıl davranılması gerektiğini bilmeyen kimseler kendileriyle birlikte başkalarının da başına dert açarlar anlamında bir söz. Ürümesini bilmeyen köpek sürüye kurt getirir. Üveyi etme, özünde bulursun. Geline etme, kızında bulursun. Kendi çocuğunu bir kendi çocuğu bir gün öksüz kalırsa başkalarının ona kötü davranmasını istemeyen bugünü kendi çocuğu bir gün öksüz kalırsa başkalarının ona kötü davranmasını istemeyen bugün üvey çocuğuna kötü davranmamalıdır. Kızına ileride gelin olarak gittiği yerde kötü davranılmasını istemeyen şimdi gelinine kötü davranmamalıdır. Üzüm üzüme baka baka kararır. Çok samimi kimseler birbirlerinin huylarını benimserler. İnsan hem etkilenen hem de etkileyen bir varlıktır. Her zaman bir arada bulunan, arkadaşlık eden kimseler birbirlerinin huyunu kapar. Üzümünü ye de bağını sorma. Önemli olan sana bir nimetin gelmiş olmasıdır. Ondan yararlanmaya bak. Nereden geldiğini bilmene gerek yoktur. Üzümün çöpü var, armudun sapı. Her konunun kendine göre ufak olumsuzlukları olabilir. Bir işin olumlu yönleri dururken olumsuz olanları üzerinde yoğunlaşmak doğru değildir anlamında bir söz. Üç göç bir yangın yerini tutar. Üç göç bir yangın yerini tutar. Bir yerden başka bir yere taşınırken kimi eşya kırılır, dökülür, kaybolur. Öyle ki üç kez taşınma sonunda bu eşya yangın artığına döner. Üç kuruşluk eşeğin beş paralık sıpası olur. Değersiz kişinin ya da nesnenin verimi de daha değersiz olur.
Üçlenmemiş eken olmamış biçer. Üçlenmemiş eken olmamış biçer. Gerekli koşullarını yerine getirmeden bir işe başlayan kişi olumlu sonuç alamaz. Gerekli koşullarını yerine getirmeden bir işe başlayan kişi olumlu sonuç alamaz. Üşenenin oğlu kızı olmamış. Bir şey elde etmek isteyen tembel tembel oturmamalı, onun yolunu tutmalıdır. Nitekim evlenmeye üşenen ya da utanan kişi çoluk çocuk sahibi olamaz. Türkçe atasözleri ile ilgili videoya devam ettim arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.